Merhaba, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şöyle az önce oynuyordum, bir anda tablet kapandı, kusuruma bakmayın. Az önceki video ya ama güzel oynuyorduk ama bilemiyorum arkadaşlar, kusuruma bakmayın. <coughs> Sesi fazla açıkmış. Oğlum Lamine Yamal'ı Lamine Yamal var ya arkadaşlar. Dünyayı birbirine katarım, benden söylemesin. Arkadaşlar büyük bir ihtimal az önceki maçı devam ettireceğim. Bayağı bekletiyor. Bayağı bekletiyor arkadaşlar. Oğlum hadi. Uzun sürecek video. Heh, tamam. Başladı arkadaşlar. Başladı. Hadi. Bunlar karıştırıyorum lan. Buradan bir şut geldi. Ay. Oğlum var ya. Bekle. Gıdımınla var ya. Gramıyla var ya. Bir sınır ediyor ama. Eskiden 3000 kupa falan mı var? Ay kupa diyorum arkadaşlar. Baba diyorum yanlışlıkla. Kusura bakma. Gol! Gol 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 gol! Böyle oynanılır. Oyun böyle oynanılır. Niye? Çok güzel. Orta mükemmel açtım bu arada. Ortayı mükemmel açtım. Orta olacak diye korktum ama şu anlık 1-0 arkadaşlar. Şu anlık 1-0. Güzel geçti adam da. Çok çalım yaptı. Kankacım <coughs> kaleyi demeseydin. Oğlum koşsana Messi. Messi atsın var ya.
Two added minutes has been indicated.
Messi. Beşiktaş'ta Messi olursa arkadaşlar, Beşiktaş dünya dışında. Oğlum o neydi? O neydi arkadaşlar? Çok güzel bir şuttu. Oğlum ceza sahası dışından attı bari. Uy, çok güzelim arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Maç günü devre arası oğlum, niye nasıl oynuyor? Ben de sandım ki maç bitti arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bakın maç sırasında bile çok güzel. Maç sırasında bile diyorum arkadaşlar yani. Evet, çok fazla tutmayın. Arkadaşlar çok iyi orada ara pası var. Var ya golün çoğunluğunda böyle. <laughs> Nedense.
After 48 minutes is number 7, Jimenez.
Boşuna kayıyorsunuz ya. Bir şey yok abi ya. Oradan da koşsan var ya. Ah be. Ah be. Gol olsa zaten offside olurdu. Büyük bir ihtimal bence. Arkadaşlar çok donuyor, kusura bakmayın. Koşturuyor mu ya? DLS, Brawl Stars, PUBG oynuyorum ya arkadaşlar. Oynuyor oynuyor. Ah be! Ah be! Güzel gol olurmuş ya arkadaşlar. Var ya çok güzel gol olurmuş da.
Lionel Messi. Messi yaptı. Vurdu, gol. Saygı say ve yeniyoruz ve öndeyiz. Bayağı öndeyiz. Arkadaşlar.
Besiktas after 71 minutes.
Lionel Messi alamadı topu.
Jimenez.
Bu arada adamı deli etti lan. Juan var ya Juan. Aldı topu. Abi. Biraz çok bastım. Farkındayım. Abi nasıl tutturamıyorsunuz? 7. dakikadayız arkadaşlar. Çok çok kritik bir noktadayız. Arkadaşlar ama alamıyoruz ya. Al topu al. 4-0 yeniyoruz. Gol atsan ne olacak? Neyine? Lionel Messi koşardın oğlum. Koşardın be. Vurdu. Aa, oğlum içinden geçiyor sanki. Tek bloğuna geçti adamın ya. Bir tane daha maç atar mıyım bilmiyorum ama dakika uzun. Dakika uzuyor arkadaşlar. Bilemiyorum. Çekerim. İkinci maça da girelim.
Added minutes has been indicated.
İkinci maça da gidelim. Baktım dakika uzuyor. Keserim yarıda. Bitti. 4-0 yeniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar izlediyseniz buraya kadar mutlaka kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya FIFA'da çekmek istiyorum da FIFA çok şey oluyor arkadaşlar. Donuyor. Aa, derbi olacak arkadaşlar, izleyin. Ama 9 dakika oldu ya. Derbi izleyemeyebilirsiniz.
Derbiyi izleyebilir misiniz? Bilemem. Barış Alper ya. Şimdi az önce Torreira'ydı. Dakika 9:52 dakika. Neyse. Girdik maçımıza arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Çekeceğiz. Kolektif gücüne geçseydik. Ya oğlum mücadele etmiyorsunuz ki bak Victor Osimhen şimdi alacak. Derbi başladı arkadaşlar. Aa, biraz daha ortalayacağım. Onları dikkat. Aa, ara pası verecektim. Ben orada bir yanlışlık yaptım. Uf, çok güzel döndü. Aldı topu. Lilian, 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 Lilian aldı topu. Lilian çıktı sağına. Lilian! Galatasaray'a birinci golünü atıyor. Lilian. Lilian, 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 Lilian.
The goal scorer for Besiktas,
Sağına aldı ve çok müthiş bir gol attı.
number 9.
Arkadaşlar tam 12. dakikada arkadaşlar ikinci golünü de atarsa var ya Galatasaray. <laughs> Çok güzel bir gol attık lan no.
Golazo. Golazo. Hay, çok güzel arkadaşlar. Çok güzel goller attım. Ben de diyorum niye hızlı gitmiyor ya? Depara basmıyormuşum.
The goal scorer for Besiktas after 26 minutes is number 4, Mikel Oyarzabal.
Abi orada alırdım ya. Gol mü? Değil ya. Öyle goller atan var arkadaşlar da dakika 9 ya arkadaşlar. Arkadaşlar birinci yarı bitsin, büyük ihtimalle bitiririm arkadaşlar ya. Bu birinci yarı bitsin. Vallahi güzel bir derbi geçer ya. Oğlum ne oluyor? Ben bunu kesin
The goal scorer for Besiktas after 40 minutes is number 10, Son Heung-min.
Arkadaşlar ya çok şey sürücü. Oğlum ne oluyor? Galatasaray bu kadar hızlı mı lan? Arkadaşlar bu kadar gol attık. Gördüğünüz üzere 5-0 yeniyorum. Birinci yarının bitmesine de arkadaşlar bu
There will be 3 minutes added time.
Ha, yazık olur ya videoya. Birinci yarı bitiyor ve şeyde videoda bitiyor arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.